Merhabalar, YKS 2024 TAYFA kanalımızın topluluk kısmında anketler paylaşıyorum. Oldukça yüksek sayılarda katılım oluyor. Yani seçim anketlerinin 3000, 2000, 3000 kişiye yapıldığını düşünürseniz bizde 6-7 bin, hele bu sınava yakın 20 bin, 30 bin lira çıkacak anketlere katılımlar sizlere gösterge olması açısından önemli. Bugün bir anket paylaştım. Burs çıkmazsa, yani burs dediğimiz sizlere üniversitede her ay karşılıksız olarak verilen para, kurum, kuruluşlar, devlet veriyor. Onlardan bahsedeceğim şimdi. Almazsam okuyamam, almazsam zorlanırım, almazsam da okuyabilirim seçenekleri vardı. Şu ana kadar %2400 kişi oy kullandı. %56 en son baktığımda burs almazsam üniversitede zorlanırım seçeneğiydi ki bu %60 civarında olacaktır. Çünkü genelde orta gelirli ailelere mensubuz. Ben de öyleydim, sizler de öylesinizdir. Dediğim gibi %60'lık bir kesim. Bu videoyu niye çektim? Bu kanal olur, başka bir kanal olur. Tabii ki de diyeceksiniz ki hocam daha sınava zaten 2 ay var. Sonra sonuçlar açıklanacak, tercihler. Zaten o süreçte ben sizlere her türlü bilgi vereceğim. Kafanız rahat olsun. Abone olmayanlar varsa da hemen şimdi abone olsunlar. Yapılacak bütün iş ve işlemler, özellikle tercih döneminde bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Sonrasında da işte arkadaşlar üniversite kayıtlarımızı falan yapacağız. KYK yurt başvurularımızı yapacağız. Onları da uygulamalı olarak anlatacağım. Ve ondan sonra işte bu para işine geleceğiz. Burs başvuruları başlayacak. Binlerce değil, on binlerce sevgili arkadaşlar. Ama bir o kadar da dolandırıcılar var. İşte bu yüzden benim kanalım olur, başka bir rehber öğretmenimizin, yani bu işleri bilen tecrübeli bir rehber öğretmenimizin kanalı olur, hiç fark etmez. Ama mutlaka bir YouTube kanalından, bir rehberlik kanalından bu süreci takip edin. Özellikle de dediğim gibi tercih dönemi sizler için çok kritik. Sonrasında üniversite kayıtları ve burs başvurularında bu işi bilen, ben mesela 23 yıldır bu işi yapıyorum. Benim gibi tecrübeli öğretmenleri mutlaka takip edin. Dolandırıcılık çok fazla oluyor veya bir kayıt aşamasında veya tercih aşamasında yanlış bir şey yaptığınızda bunun telafisi bir yıl oluyor sevgili arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi mutlaka çevrenizde varsa rehber öğretmenleriniz, tabii ki de onlardan yardım alın. Ama olmayanlar için söylüyorum, mutlaka bir kanalı takip edin sevgili arkadaşlar. Sorularınız olursa da yorum kısmına bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.